Düzgün altıgenin bir iç açısı 120. İkizkenar olduğu için iki eşit parçaya bölünür. 30'a 30 kalır. Burası da 120 yaptığı için 90 kaldı buraya. Bu açı 80 olarak verilmiş. Yine iç açı 120'dir. Buradaki açı sorulmuş. 80, 120 daha 200 yapar. 90 da burada 290. 360'tan çıkartırsak alfaya 70 derece kalır. Düzgün altıgende iç açı 120 derecedir. İkizkenar olduğu için buraya 30-30 dağılırlar. Burası da 120 yaptığı için şurası 90 derece olur. Pratik olarak söylemek gerekirse bir köşeden tam karşısındaki köşeye çizdiğimiz köşegenle burada bir dik açı oluşur. Burası 40 derece verilmiş. Dolayısıyla diğer taraf 50 derece olur. Bunlar da yine 120'ye 120'dir. Alfa açısı burası. Şu üçünü topladığımız zaman 290 çıkıyor. 360'tan çıkarırsak alfa açısını 70 derece olarak buluruz. Altıgeni tam ortadan ikiye bölen, iki eşit parçaya bölen en uzun köşegeni çizdiğimizde bu kenarlara paralel olacaktır. Buradaki açı 45 derece verildiyse Z kuralını uygularsak burası da 45 derece olur. Düzgün altıgende karşılıklı kenarlar paraleldir. Dolayısıyla burada 64 varsa Z kuralıyla buraya 64 olarak taşınır. Bu uzunluk bu uzunluğa eşit verildiği için ikizkenar üçgen var. 180'den 64 çıkarttığımızda 116 olur. Şu parçalar 58'e 58 olur. İç açı 120 derece olduğu için 58 çıkardığımızda istenen açıyı 62 derece olarak buluruz. Şuradaki açı 75 verilmiş. Bunlar 120'şer derecedir. 1, 2, 3, 4 tane açıyı toplayınca toplam 360 yapar. Bunları toplayıp 360'tan çıkardığımızda bu açının 45 derece olduğunu görüyoruz. Öyleyse şuradaki açımızda yine 45 derece yapmalıdır 180'e tamamlaması için. Bu açının da 120 olduğunu biliyoruz. Şu açıyı bulmak istediğimizde 120 ile 45'i toplarız. 165 yapar. 180'den çıkardığımızda alfa açısını 15 derece olarak buluruz. Bu açımız 45 derece verilmiş. 120, 30, 30 buraya 90 kalır. Burası da 120'dir. Bizden alfa açısı isteniyor. Şu dördünün toplamı 360 yaptığı için 90, 120 daha 210, 45 daha 255. 360'tan bunu çıkartırsak 105 derece olur. Alfa 105 derecedir. Düzgün altıgen olduğu için simetri var. Burası 120 derece. 60'a 60 dağılacak. Burası da 30 olduğu için bu açımız 90 derecedir. FC'yi birleştirdiğimizde düzgün altıgen 6 tane eşkenar üçgenin birleşimi gibi düşünebiliriz. Dolayısıyla burada 60, burada da 60 derece var. Bu açımız 120 derece olur. Bizden 90'ın 120'ye oranı isteniyor. 30 ile sadeleştirirsek 3 bölü 4 olur.
Düzgün altıgenin içerisinde 6 tane eşkenar üçgen vardır. Dolayısıyla FC 40 ise bunlar 20 olacaktır. Bütün buradaki doğru parçaları da 20 olur. Dolayısıyla x de 20 santimetredir.